Herkese merhaba. Bugün sizlere Pinterest'ten video ve fotoğraf indirmeyi göstereceğim. Sesli bir şekilde daha çok anlaşılır olduğu için sesli bir şekilde göstermeyi daha uygun buldum. Hadi başlayalım. İlk olarak tabii ki Pinterest'e giriyoruz. Ondan sonra fancamı seçip bağlantıyı kopyalıyoruz. Ondan sonra Google'a Pinterest video indir ücretsiz yazıp aratıyoruz. Ondan sonra ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Zaten ismini görüyorsunuz. Ondan sonra bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz. Zaten görüyorsunuz. Sonra indirmek diyoruz. Burada internet yüklenmemiş. Ondan sonra şöyle çıkan şeyin üstüne video bastırıp video indire tıklıyoruz. Zaten siz görüyorsunuz. Yani bence çok anlatmaya gerek yok. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Başka bir videoda daha detaylı anlatayım. Şimdi fotoğraf indirmeyi göstereceğim. Fotoğraf indirmek zaten çok basit ama bilmeyenler için yine de göstereyim. Çok basit bir işlemle hemen indirebiliyorsunuz. Bu da şu şekilde fotoğrafı seçiyoruz. Ondan sonra 3 noktaya basıyoruz şuradaki. Ondan sonra görüntüyü indire bastığımızda görüntü indirildi diyor zaten, bu kadar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım anlayabilmişsinizdir. Anlayamadıysanız tekrar gösteririm. Evet, şimdi size bir soru. Sizce ekranda görmüş olduğunuz kıyafet en çok hangi idole yakışırdı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Neyse, şimdilik görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.